Yanda verilen K L M üçgeni makas ile kesilerek kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan üç farklı renkte üçgen elde ediliyor. Sarı üçgende P, mor üçgende R açısı geniş açı olmak üzere mavi renkli üçgenin çevresi en çok kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi burada baktığımız zaman P açısıyla R açısının geniş açı olduğu soruda verilmiş. O halde mavi üçgenin de kenar uzunluklarını seçerken buna dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü çevre uzunluğunun en yüksek olmasını istiyoruz ve seçebileceğimiz kenarların da en yüksek olması gerekiyor. Şimdi buradaki açılar geniş olduğu için sarı üçgen için baktığımızda diğer kenar uzunluğu yani mavi üçgenle ortak olan kenarını yirmi iki santim olarak almalıyız. Aynı zamanda mor kenarla ortak olan kenar uzunluğunu da on yedi santimetre olarak alabiliriz. Ve şimdi buradan şu kısmı halletmeye çalışalım. Sarı üçgenin diğer kenarını hesaplarken yirmi üç ile yirmi ikiyi kullanarak üçgen eşitsizliğini yazdığımızda yirmi üçten yirmi ikiyi çıkarttığımızda bir olacak. Yani bir küçüktür. Buradaki kenar uzunluğu olarak başlayacak. O halde buradaki kenar uzunluğunun alabileceği en küçük değeri iki olarak görüyoruz. Aynı zamanda mor üçgen için de yine on sekizden on yediyi çıkarttığımızda bir olacak. Yani birden büyük en küçük sayıyı alması gerekiyor buradaki kenar uzunluğu da ki buradaki mavi üçgenin kenarına en yüksek sayı kalabilsin. Şimdi büyük üçgen olarak baktığımızda yani L M kenarının uzunluğunu bulmak için baktığımızda yirmi üç ile on sekizi topladığımızda kırk bir, farkını aldığımızda ise beş olduğunu görüyoruz. Ve burada L M'nin alabileceği en yüksek değerin kırk olduğunu söyleyebiliriz. kırktan da dört çıkarttığımızda buradaki kenar otuz altı santimetre olacaktır. Biz çevresini aradığımız için otuz altı artı yirmi iki artı on yediyi bulmaya çalışacağız. otuz altı ile yirmi ikiyi topladığımız zaman elli sekiz olacak. Artı on yedi dediğimiz zaman da yetmiş beş santimetre bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.